Güvenlik fuarı teknolojinin sınırlarını zorlayan yeni ürünlerle kapılarını açtı. Kapkaçtan koruyan gözlük fuarın en dikkat çekici ürünüydü. Hırsızları dumanla etkisiz hale getiren alarmsa büyük ilgi gördü.
Son teknoloji kameralar, en gelişmiş güvenlik sistemleri. Güvenlik fuarı İSAF ziyaretçilerine kapılarını açtı. Kişisel güvenlik ve ev güvenliğinin ön plana çıktığı fuarın en dikkat çekici ürünü sisli savunma sistemi oldu.
Alarm sistemleri hırsızın herhangi bir şey çalmasını engellemiyor. Hırsız 3 dakika ile 5 dakika arasında işini bitiriyor ve çıkıyor gidiyor. Bizim sistemimiz sizin de gördüğünüz gibi hırsızın içeriye girmesini engelleyen ve herhangi bir şey çalmasının önüne geçen bir sistem.
Sistem evde bulunan sensörlü kameralara bağlı olarak çalışıyor. Sensörler ortamda hareket tespit ettiği an sis savunması devreye giriyor.
Peki sisli savunma sistemi gerçekten çalışıyor mu? İşte burası bir simülasyon odası ve oturma odası olarak düzenlenmiş. İşte bu alana bir hırsız girdiğini varsayıyoruz ve sistemimizi çalıştırıyoruz. Ve sistemin çalışmasıyla birlikte oda sisle dolmaya başladı. Şu an içeride göz gözü görmüyor. Ben de kameramanımı göremiyorum.
En dikkat çekici ürünlerden biri ise arkayı da görmeyi sağlayarak kadınları kapkaççılardan koruyan gözlük.
Taktığınız zaman sanki araç kullanıyormuşsunuz gibi e, camın yanlarından aynalara bakar gibi arkanızı görebiliyorsunuz. Yanlara odaklandığınız zaman arkanızı görebilirsiniz.
Şu anda arkayı görüyor musunuz?
Evet görüyorum. İki taraftan da görüyorum.
Ne görüyorsunuz?
Ee, arkamda şu an normal e, fuardaki insanlar var ve tehlike yok. Rahat.
Sadece bireysel güvenlik önlemleri değildi dikkat çeken. Karakol gibi özel koruma gerektiren tesisler için de aynı teknolojiler geliştirildi.
Aniden hangi şartta olursa olsun güvenlikçinin komutuna tepki veriyor sistem.
Deneyelim.
Hemen. Önce size ben normal kalkışı göstereyim. Normal kalkış inişi göstereyim. Bu normal kalkış. Normal iniş.
Şimdi hızlı
Şimdi güvenlikçi aracı gördü. Saldırıyı e, sezinledi. Hemen acil durum butonuna bastığı an sistem bir saniyede tepki veriyor.
Güvenlik fuarında yaşanan güvenlik zafiyeti ise şaşırttı. Fuarın ilk gününde Yunanistan'dan gelen bir firmanın LCD televizyonu çalındı.
Of course, uh, I think that it's very strange, and it, it is something which must not be happen, and uh, we are not, not so happy.
Elbette bu çok garip bir durum. Olmaması gereken bir şey oldu. Ben de pek memnun değilim.
Fuar 23 Eylül'e kadar açık olacak.